Gençler merhaba. Son dersimizde elektroskopu öğrenmiştik. Bir madde yüklü müdür, yüksüz müdür, yüklüyse hangi cins işaretle yüklüdür? Bunlara bakmıştık. Şimdi o maddelerin detayına bakacağız. İletken madde nedir, yalıtkan madde nedir? Bunları öğreneceğiz. Daha sonrasında bu bizi Faraday kafesine götürecek ve en sonunda da topraklamaya bakıp dersimizi bitireceğiz. Öncelikle iletken ve yalıtkan maddelerde yük dağılımı nasıl olur? Bunu bir konuşalım. Ondan da önce iletken ne demek, yalıtkan ne demek? Bunu konuşalım. Zaten isimlerinden belli. İletken, ileten. Neyi ileten? Üzerinden yüklerin geçişine izin veren, yükleri ileten, elektrik akımına müsaade eden maddeler bunlar. Şöyle bir atom çekirdeği hayal edelim. Proton olsun, nötron olsun. Bunun etrafında elektronların bulunduğu yerleri çizelim. Şimdi iki tane atom modeli çizdim buraya. Bunlardan bir tanesi iletken atomu, öbürü de yalıtkan atomu. Bu çekirdeğin etrafında elektronlar var biliyorsunuz. Buralarda var, işte şuralarda var. Kimyada iki, sekiz, sekiz diye öğreniyorsunuz bunları. Bizi ilgilendiren şey son yörüngedeki elektron. Mesela şu arkadaş. Aynı şekilde yalıtkanlarda da var elektronlar. Bizi ilgilendiren son yörüngedeki elektron, yani bu arkadaş. Bu elektronlar neden çekirdeğin etrafındalar? Çünkü çekirdek dediğiniz şey pozitif işaretlidir. Proton pozitiftir, nötron yüksüzdür. O zaman çekirdeğin tamamı düşünüldüğünde pozitif işaretlidir, artı işaretlidir diyebiliriz. Elektronlar ise bildiğiniz üzere eksi işaretlidir. Ve artı eksiyi çeker. Yani bunların arasında bir elektromanyetik kuvvet var. Eğer maddeniz iletkense onun atomlarının son yörüngesindeki elektronlar çekirdeğe çok zayıf bağlıdır. Yani bu artı eksiyi çok az bir kuvvetle çekiyor olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla buradaki elektron serbest elektron olarak geçer. Bir dış etkiye maruz kaldığında madde, mesela iletken bir bakır tel düşünün. Pile bağlarsanız o iletken bakır telden elektrik akımı geçer. Yani elektron hareketi vardır. İşte buradaki elektron normalde bu çekirdeğin çevresinde dolanırken bir dış zorlamaya maruz kaldığında bir pil gibi buradan başka bir atoma atlayıp onun çevresine dönmeye başlayabilir. Oradan başka bir atoma geçebilir. Böyle böyle madde içerisinde ilerleyebilir. Çünkü neredeyse serbest. O kadar zayıf bağlı ki bu çekirdeği çok muhatap almıyor olarak düşünebilirsiniz. İşte bu yüzden bunlar iletken. Elektronlar rahatlıkla hareket edebiliyor. Ama yalıtkanlarda dış yörüngedeki bu elektron serbest elektron olarak geçmez. Çünkü çekirdek bunu bayağı kuvvetli çeker. En dış yörüngedeki elektron çekirdeğine sıkı sıkıya bağlıdır. Siz buna dışarıdan pil bile bağlasanız, bir zorlamaya bile maruz kalsa gitmek için yandaki atoma, başka bir atoma hiçbir şekilde gidemez. Bu çekirdek onun gitmesine izin vermez. İşte bunlar yalıtkandır. Üzerlerinden elektron geçişine izin vermezler. Bakır, altın, gümüş, alüminyum gibi maddeler iletken maddeler. Bunlar elektriği de iletirler, ısıyı da iletirler. İkisi de aşağı yukarı zaten serbest elektron mantığına dayanıyor. Yalıtkan maddelere örnek ise plastik, tahta, cam, kauçuk gibi örnekler verilebilir. Bunlar da aynı şekilde elektriği kötü iletirler, hatta iletmezler. Yalıtkanlar ısıyı da iyi iletmezler. Aynı zamanda ısı yalıtkanıdırlar diyebiliriz. İletkenleri bölgesel olarak elektrikleyemiyoruz ama yalıtkanları bölgesel olarak elektrikleyebiliyoruz. Önceki derslerimizde plastik çubuğu yün kumaşa sürttük.
Sadece sürttüğümüz yerler elektriklendi. Eksi aldıysa bu yün kumaştan sadece sürttüğüm yerler eksi aldı. Burası eksiyle yüklendi. Her yer değil. Çünkü bu yalıtkan. Buradaki elektron diğer uca gidemiyor. Madde ona izin vermiyor. Ama bu bir metal olsaydı ben bunu metalken yün kumaşa sürtseydim yine elektriklenirdi. Yine burada eksiler olurdu. Fakat o eksiler malzeme iletken olduğu için hemen her yere dağılırdı. Çünkü geçişe izin var. Eksi eksiyi iter. Bunlar burada nasıl kalsınlar? O yüzden biz bu deneyleri yaparken işte küçük küçük kağıt parçalarını çekeceksek yalıtkanlarla yaparız. İletkenle yapmaya kalksam her yere hemen dağılır. Hatta elimle tuttuğum için elimin üzerinden topraklama vasıtasıyla nötrlenir diyebiliriz. Şimdi hemen bununla ilgili bir deney yapalım. Elimde plastik bir top var. Yalıtkan bir malzeme. Sadece sürttüğüm yer elektriklenir. Diğer elimde de küçük kağıt parçaları var ve böylece onları çekebileceğiz. Eğer söylediklerim doğruysa sadece sürttüğüm yerle ben bu kağıt parçalarını çekebilirim. Diğer yerlerle çekemem. Bunu tişörtüme sürterek elektrikle yüklüyorum. Kağıt parçalarını tuttuğumda nasıl çektiğini görüyorsunuz. Şimdi tam arkasıyla, yani sürtmediğim tarafıyla kağıt parçalarını çekmeye çalışırsam hiçbir hareket yok. Çünkü orası elektriklenmedi. Çünkü buradaki elektronlar sadece orada kaldılar. Top yani plastik yük geçişine izin vermiyor çünkü yalıtkan. Negatif yüklü iletken K ile nötr iletken L küreleri alüminyum zemine ve tahta zemine konulurlarsa yük dağılımları nasıl olur? Bu iki şeklin ne farkı var? Birinde alüminyum zemin var, öbüründe tahta zemin var. Alüminyum zemin iletken, tahta zemin yalıtkan. Eksiyle yüklenmiş bir cismi, K cismini iletken bir yüzeye koyarsan ve o iletkenin bir tarafında da L cismi varsa sanki bu küreler birbirine dokunmuş gibi yük paylaşımı olacaktır. Dolayısıyla K eksilerinin bir kısmını L ile paylaşacaktır. L de eksiyle yüklenecektir diyebiliriz. Çünkü bu alüminyum yüzey yük geçişine izin verecektir. Tabii çizerken şuna dikkat ettim. Buradaki eksi miktarıyla buradaki eksi miktarı aynı değil. Çünkü önceki dersimizde öğrendik biliyorsunuz. Toplam yük K'dan geldi. O toplam yükü paylaştılar. Mecburen K'ya düşen pay da başlangıca göre daha az olacaktır. Peki bunları tahta zemine koysaydık yine K eksi L nötr. Bu tahta zemin yük geçişine izin vermeyeceği için koyduğumuz gibi geri alacaktık. K yine yoğun bir şekilde eksiyle yüklü. Şurada ne kadar varsa burada da o kadar var. L de yine aynı şekilde nötr kalacaktır diyebiliriz. Şimdi bu iletken işini biraz daha kurcalayalım. Mesela içi boş iletken bir küre düşünelim. Kabuk dediğimiz şekil. Aslında bu bir küre kabuğu. Şurası çok abartılı bir açıklık. İçeriye cisim sarkıtacağımız için orada ufak bir açıklık olması lazım. Fakat bunun çok küçük olduğunu, şeklin aslında bir küre olduğunu vurgulamalıyız. Şimdi bunun olayını anlamak için önce şunu anlamamız lazım. Bu bir iletken küre. Ben bu iletken kürenin tam ortasına şöyle beş tane eksi yük bıraksam ne olur? E hepsi birbirini itiyor. Mümkün olan en uzağa kaçacaklar. Kaçabilecekleri en uzak yer neresi olur? Tabii ki bu kürenin en dış yüzeyi olur. Ne kadar uzak o kadar iyi. Bunlar burada kalamayacaklardır. Diyelim ki içeriye beş tane daha eksi koydum. Dip dibe koydum bunları. Bıraktığım anda yine eksi eksi iter. Mümkün olan en uzağa kaçacaklar. Mümkün olan en uzak yer kürenin en dış yüzeyi olacaktır. Bunları da buralara böyle yerleştirebiliriz. Dolayısıyla ne koyarsak koyalım iletken kürede ya da küre olmasına da gerek yok. İletken bir cisimde yükler her zaman en dışta toplanır. Çünkü yükler birbirini iter. Bu da ne anlama geliyor? İç kısımda yük sıfır anlamına geliyor. Kürenin İçerisinde yük toplayamazsınız anlamına geliyor. Orada yük barınamaz anlamına geliyor. Bu bir yalıtkan olsaydı olurdu. Yalıtkan bir kürenin içerisine bir tane artı yük koyarsınız, o orada kalır. Veya bir tane eksi yük koyarsınız, o orada kalır. Niye? Çünkü bu bir yalıtkan. Bu eksinin buraya gitmesine izin veren bir madde değil. Ama iletkende içeride yük sıfır. Bu bizim için önemli. Şimdi ben sondaki şekilden başlayacağım. Bu kabuğumuzun içerisine yüklü bir L cismini getiriyoruz, dokunduruyoruz. Diyelim ki eksi yüklü bir cisim olsun bu L cismi. Hatta eksi Q yüke sahip olsun. Şu an kürenin içine dokunuyor. Az önce ne dedim? İçeride yük barınamaz. Mümkün olan en uzağa gidecekler. Mümkün olan en uzak ne demek? Bu kürenin en dışı demek. E herkes giderse, içeride yük barınmazsa o zaman artık L nedir? O zaman L artık nötrdür. E eksi Q yük vardı, o nereye gitti? O dışarıya gitti. Şu an biz K küresinin dışını eksi Q ile yükledik. L küresi nötre dönüştü diyebiliriz. Bütün yükünü verdi. E hocam iki tane küreyi dokundurunca hani yarıçaplarına göre paylaşıyorlardı. O dıştan dokundurunca. İçten dokundurduğumuzda daha farklı bir durum var. İçten dokunan adam nötrlenir. Çünkü iletkenlerde içeride yük barındıramazsınız. Bunlar zaten birbirine dokununca tek bir cisim gibi düşünülebilirler. İçerisi dediğim şey artık bu L küresini de içeriyor. K ile L'yi kafanızda böyle tek bir cisim gibi düşünebilirsiniz. L de içeride olduğu için onun da yükü kalmaması gerekiyor, nötr olması gerekiyor. Dıştan dokundurursam işte zaten bu bizim bildiğimiz, aşina olduğumuz şey. Eksi Q yüklü L cismini dıştan dokunduruyorum. Dışarıda bir sıkıntı yok. Yine kaçacaklar birbirlerinden. Yine dışarıda duracaklar. İşte bu sefer aşina olduğumuz gibi yarı çapları oranında paylaşacaklar diyebiliriz. Diyelim ki K küresi iki R yarıçaplı, L küresi R yarıçaplı. K başlangıçta nötr haldeydi. O zaman toplam yükümüz ne? L'den gelen eksi Q. K'dan bir şey gelmeyecek. Toplam kapasitemiz nedir? üç R'dir. Bu da R başına eksi Q bölü üç düşüyor demektir. Bu arkadaşın getirdiği eksiler en dışta olacak şekilde böyle dağılacak. L de tabii ki bundan nasibini alacak. L'ye düşen eksi Q bölü üç kadar olacak. K'ya düşen eksi iki Q bölü üç kadar olacak diyebiliriz. Peki bu iç bölge? İç bölgede yük var mı? İç bölgede yük yok. İç bölge yine nötr halde. Şimdi geldik bu şekle. L cismini içi boş küremize sarkıtıyoruz. Değdirmiyoruz. Eksi Q yüklü bu arkadaş. Burada etkiyle elektriklenme olacaktır. Eksi sarkıttığım için artıları yakınıma çekeceğim. Eksileri de mümkün olan en uzağa iteceğim diyebilirim. Dolayısıyla K küresinin içi artı ile yüklenir, dışı eksiyle yüklenir. E hocam siz şu an K'nın içini yüklediniz. Hani burası hep nötr oluyordu. Artı ile yüklediniz adamı. Bu az öncekiyle aynı değil. L cismi K'ya içten dokunmuyor. Şu an L cismi bir dış etki. K'ya dokunsaydı K'nın bir parçası olacaktı. İçerisi her zaman nötr olduğu için de L de kendini nötrleyecekti. Bütün yükünü verecekti. Şu an sadece bir dış etki olarak içeriği zorla, cebren, hileyle artı olarak tutuyor. Ve aslında yine de kuralları çiğnemiyoruz. Ben ne dedim? İletken kürenin içerisinde yük barınmaz. Q iç sıfırdır. Şimdi ben buraya eksi Q sarkıttıysam buradaki artıların toplamı ne biliyor musunuz? Artı Q. Buranın içini dikkate aldığımda bir bütün olarak baktığımda eksi Q artı Q yine içeride ne var? İçeride toplam sıfır var.
Bu da bana neyi gösteriyor? Dışarıda da eksi Q olması gerektiğini gösteriyor. Neden? Çünkü K en başta nötrdü. Ona kimse değmediğine göre nötr kalmaya devam etmeli. İçeride artı Q varsa dışarıda da eksi Q olmalı ki toplam K küresi hala nötr kalmaya devam etsin. Yani ben içeriye eksi Q sarkıttığım zaman artı Q'yu çektim, eksi Q'yu da dışarıya ittim diyebilirim. Aa hocam o zaman şöyle mi oluyor? Biz önceki derslerde etkili elektriklenme öğrendik. İki tane cisim birbirine yaklaştırıldığında, hatta şöyle yapalım. Bu arkadaş nötr olsun. Bu arkadaş eksiyle yüklü olsun. Eksi Q diyelim buna da. Ne yapacaktır? Nötre yaklaştırdığımda artıları yakınına toplayacaktır. Eksileri de uzağa itecektir. Hmm, eksi Q yaklaştırdıysak o zaman burası artı Q kadardır hocam. Hayır, değildir. Kendisi kadar çekemez. Kendisi kadar çekse saçma sapan bir durum elde ederiz. Nasıl bir durumdan bahsediyorum? E şu an artı Q çektiğini düşünelim. E ben bunu biraz daha yaklaştırırsam yükler birbirine yaklaştı, etkileşim artar. Ne yapacağım? Kendimden daha büyük mü çekmiş olacağım? Yani artı bir nokta beş Q mu çekeceğim? Kendimden daha fazlasını çekemem. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün olmaz. Etkili elektriklenmede şu örnekte kendinden daha azını çekersin. Eksi Q yaklaştırdıysan atıyorum sıfır nokta altı Q çekersin artı olarak. E hocam kendinizle çelişiyorsunuz. Burada eksi Q artı Q çekti. Burada niye olmuyor? Burası kapalı yüzey. Kapalı yüzeylerde içerisi toplamda hep sıfır olacak. Ve kapalı yüzey olduğu için telafi etme ihtimali var. Şunu demek istiyorum. Sen bu küreyi buraya getirsen bu kısımda daha fazla artı toplarsın ama ters tarafta da daha az artı toplarsın. Buraya getirsen şu kısımda daha fazla artı toplarsın ama burada da daha az artı toplarsın. Yani toplamda simetri olduğu için şeklin içerisinde hep artı Q'yu toplayabiliyorsun. Ama burada öyle bir şey yok. Sen bu arkadaşı göndersen uzağa, burada topladığın artı miktarı azalıyor. E onu nereden telafi edeceksin? Burası simetrik kapalı bir sistem değil ama burası öyle. O yüzden bu iki şekli birbirine karıştırmayın. Çok kafa karıştırmadan buradan çıkarmamız gereken en önemli sonucu söylememiz lazım. İster dokundurun, ister sarkıtın, ne yaparsanız yapın. İçeride her zaman toplam yük sıfırdır. İçten dokundursam da sıfır oldu, dıştan dokundursam da içeride toplam yük sıfır oldu. İçeriye bir şey sarkıtsam da içeride toplam yük sıfır oldu. Çünkü Q iç her zaman sıfır. Paratoner diye bir şey duymuşsunuzdur. Özellikle gökdelenlerin, kulelerin, yüksek binaların tepesine böyle ince uzun bir tel takarlar. Niye? Yıldırım düştüğü zaman ona gelsin diye. Yıldırım niye ona geliyor? Yıldırımlar neden sivri uç seviyorlar? Çünkü iletkenlerin sivri uçlarında diğer yerlere göre daha çok yük birikiyor da ondan. Oraların daha fazla yük kapasitesi var. Bu yüzden yıldırım oraya düşüyor. Mesela burada simetrik bir küre görüyoruz. Burada bir ucu daha sivri bir şekil görüyoruz. Şuradaki yük yoğunluğuyla buradaki yük yoğunluğu aynı değil fark ettiğiniz gibi. Burada yük yoğunluğu daha fazla. Sivri uçlarda daha çok yük birikiyor. Peki neden böyle oluyor? Bunun mantığı nedir? Şöyle düşünebiliriz. İki tane küre düşünelim. Bir tanesi R yarıçaplı olsun. Diğeri iki R yarıçaplı olsun. Şimdi dokunma ile elektriklenmede bu kürelerin taşıyabileceği yük miktarının yarıçaplarıyla orantılı olduğunu söylemiştim. Yani ben bu arkadaşı artı Q yüklesem bunu da artı iki Q ile yükleyebilirim. Bunları dokundurup ayırsam böyle bir paylaşım olabilir. Peki sizce bu artıları buraya dağıtsam hangisinde daha yoğun durur? Soldakinde mi daha yoğun olur? Sağdakinde mi daha yoğun olur? Hocam aynı olur çünkü e tamam sağdaki daha büyük ama sağdakinde de daha çok yük var. Olmaz. Neden?
Buradaki küreleri üç boyutlu hayal etmelisiniz ve yükler o yüzey alanına dağılıyorlar. Geometriden hatırlayın. Kürenin yüzey alanı dört pi r karedir. R yarıçaplı. O zaman bunun yüzey alanına ben dört A desem şurası dört pi iki R'nin karesinden on altı pi r karedir. Yani on altı A. Q yük dört A'lık alana dağılmış. iki Q yük on altı A'lık alana dağılmış. Yük iki katına çıkmış ama alan dört katına çıkmış. Dolayısıyla bu kürede, büyük kürede yükler birbirinden daha uzak. Yük yoğunluğu daha az. Hocam sivri uçla kürenin ne ilgisi var? E şöyle, bunu kocaman bir küre gibi düşünebilirim. Üstünde yük yoğunluğu daha az. Bu sivri kısmı da daha küçük bir küre gibi düşünürüm. Yük yoğunluğu daha fazla. Sivri uçlarda yük yoğunluğu daha fazladır. Nötr iletken Z cismi şekildeki gibi içi boş nötr iletken Y cismine iletken bir telle dışarıdan bağlanmış durumdayken negatif yüklü X cismi Y küresinin içerisine sarkıtılıyormuş. Diyor ki Z küresinin yük işaretini bulunuz. Şimdi burada herkes nötr. Z de nötr, Y de nötr. Sadece X eksiyle yüklenmiş. Sarkıtma durumu var. Eksi sarkıttıysam iç kısımda artı toplarız. Dış kısımda da eksi toplarız. Eksileri mümkün olan en uzağa iter. Hatta sayısal değer verelim. Ben buraya eksi Q dağıttıysam içeride artı Q topladım. Dışarıda da eksi Q topladım. Z küresi ile Y küresi bir telle birbirine bağlanmışlar. Dolayısıyla birbirlerine dokunuyorlar gibi düşünebiliriz. E bu adam başlangıçta nötrdü. Aslında şu an Z küresi de bu Y'nin dıştan bir parçası gibi değil mi? Aynen öyle. O zaman bu eksilerden bu da nasibini alacak. Z de eksiyle yüklenecektir diyebiliriz. Çünkü Y'nin bir dış uzantısı gibi arkadaş. Z'nin yük işareti eksi olacaktır. X küresi Y küresine içten dokundurulursa Z'nin yük işaretini bulunuz. İçten dokundurursam burada çok bir şey değişmez aslında. Sadece X tamamen nötr olmuş olur. Bütün eksi yükünü vermiş olur ve onlar da yine dışarıda toplanır. Yine Y'nin de dışı eksi olur, Z'nin de dışı eksi olur. Sarkıtmayla dokunma arasında işaret bakımından sadece X değişiyor. X eksiydi, nötr oluyor. Z yine eksi işaretli olur. C şıkkında diyor ki her iki durum için Z küresinin yük miktarını kıyaslayınız. Şimdi şurayı biraz temizleyelim. Ben buraya eksi Q sarkıttım. İçeride artı Q topladım. Dışarıda eksi Q topladım. Aslında Y küresi hala toplamda nötr. Z, Y'nin dıştan bir parçası olduğu için bu eksi Q'yu paylaşacaklar. Görüntü öyle demese de hesap kolaylığı olsun diye buna R yarıçap diyorum. Buna da R yarıçap diyorum. Bu eksi Q'yu o zaman eşit paylaşacaklar. Z'ye eksi Q bölü iki düşer, Y'ye de eksi Q bölü iki düşer diyebiliriz. Peki bunu dokundurursam ne değişir? Ben bu X'i dokundurduğumda içerisi nötr olmak zorunda olduğu için içerideki toplam yükün sıfır olması gerektiği için bu eksi Q nötrlenecektir. Sıfır olacaktır. Nereye gidecek bu eksi Q? Dışarıya gidecek. E zaten dışarıya eksi Q gitmemiş miydi başlangıçta da? Evet. E yine bu dışarıdaki eksi Q'yu Z ve Y paylaşmayacak mı? Evet. Yarıçaplar eşit değil mi? Evet. E o zaman yine eksi Q bölü iki eksi Q bölü iki olacaktır. Bir şey değişmeyecektir Z için. Tek fark ne oldu? Tek fark görüntüde oldu. Burada eksi Q varken şurada artı Q vardı. İkinci durumda burası komple nötr oldu. Dışarısı hep eksi Q olmaya devam etti. Son durumda da ilk durumda da.
Dolayısıyla her iki durum için Z küresinin yük miktarı eşit olacaktır. Şimdi geldik bu anlattıklarımızın gerçek hayattaki karşılığına. İletkenlerin iç kısmında yük barındıramıyoruz ve biz buna Faraday kafesi diyoruz. Bakın şurada bir Tesla bobini var. Tesla bobinini A Y T'de öğreniyorsunuz. Oldukça yüksek bir elektrik enerjisi etrafına dağıtan bir alet olarak düşünülebilir. O kadar yüksek elektrik enerjisi dağıtıyor ki şuradaki iletken metal çubuktan yıldırımlar çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Ve bu yıldırımlar doğrudan şu arkadaşın üzerine doğru geliyor. Normalde çarpılıp ölmesi lazım. Ama ölmüyor. Neden? Çünkü iletken kapalı bir yüzeye hapsetmiş kendini. Tamamen kapalı bir yüzey içine girerse, iletken bir yüzeyden bahsediyorum, İçeriye elektrik nüfuz edemez. Çünkü içeride yük miktarı sıfır. Korunmuş olursun. Dış etkilerden korunmuş olursun. Bu yüzden uçaklara yıldırım düşerse içerideki yolculara, elektronik aletlere hiçbir şey olmuyor. Asansörde bu yüzden telefonlar çekmiyor. Yüksek gerilim hatlarında çalışanlar bu yüzden örgülü kıyafet giyiyorlar metalden. Adamlar çelik yelek gibi komple iletken metal giyiyorlar. Uçak dediğin şey komple kapalı bir metal kutu. Asansör dediğin şey komple kapalı bir metal kutu. Yıldırım düşse bile içeriye bu yüzden nüfuz edemiyor uçaklarda. Veya bir arazidesiniz. Hava bozdu, fırtına çıktı, yıldırım düşmek üzere. Ne yapabilirsiniz? Bir çöp kovası bulursanız metalden, bir konteyner bulursanız içine girin, kapağını kapatın, hiçbir şey olmaz. Ya da daha temiz versiyonu, arabanız varsa arabanın içine girin. O da bir Faraday kafesi görevi görecektir. Faraday kafesini bir deney üzerinden biraz daha detaylı anlayalım. Bakın burada bir oyuncağımız var. Benjamin Franklin. Benjamin Franklin'in sırtına böyle pelerin gibi ince şeritler halinde alüminyum folyolar takılmış. İletken, kolaylıkla yüklenebilen malzemeler. Burada bir Van der Graaf jeneratörü var. İçeride bir kayış var. O döndükçe sürtünmenin etkisiyle şu küreyi elektrikle yüklüyor. Eksiyle veya artıyla çok önemli değil ama çok büyük miktarda yüklendiğini söyleyebiliriz. Etrafındaki cisimleri etkileyecek kadar. Örneğin şu an bunu çalıştırmaya başladığımızda Benjamin Franklin'in pelerinin uçuştuğunu görüyoruz. Çünkü şu an bu pelerini etkiyle elektrikliyor buradaki jeneratör. Niye rüzgar çıkmış gibi oluyor? Şundan dolayı, diyelim ki bu jeneratör eksiyle yüklü olsun. Buradaki nötr folyolarda artıları yakınına çekiyor, eksileri uzağa itiyor. E şimdi bu eksiler birbirlerini itiyorlar. Birbirlerini ittikleri için bu saçaklar açılıyorlar. Bu da sanki rüzgar çıkmış da uçuşuyormuş havası veriyor. Aynı elektroskop gibi. Elektroskop da yüklendiği zaman yapraklarını açmıyor muydu? Bu saçakları da öyle düşünebilirsiniz. Veya buradaki kızcağıza bakın. Metal küreyi tuttu. Şu an bütün vücuduyla aslında elektrikleniyor. Saçları da uçuşmaya başlıyor. Çünkü aslında şu an bir elektroskop gibi davranıyor. Buradaki Van der Graaf eksiyle yüklüyse dokunmayla elektriklenme gerçekleşiyor. Kızın saçları da eksiyle yükleniyor. Eksi eksi ittiği için bu saçlar uçuşuyor. Bizim deneyimizde uzaktan oluyor bu etki. Burada dokunarak oluyor ama aynı şeyler geçerli. Şimdi bu Benjamin Franklin oyuncağının bu jeneratörden etkilendiğini gördük. Acaba etkilenmeyebilir mi? Eğer etrafına bir Faraday kafesi koyarsan evet.
Bakın şimdi hoca alüminyum folyoyu önce aşağıya koyuyor. Çünkü hiçbir kaçak olmaması lazım. Onun üzerine oyuncağı koydu. Onun üzerine de Faraday kafesini yerleştirdi. Hocam hiçbir kaçak olmaması lazım dediniz. Buradaki kafes delik deşik. Önemli olan kapalı bir yüzey olması. Dış sistemle bağlantının olmaması. Buradaki delikler buradan yayılan elektromanyetik dalgalara göre küçük kaldığı için herhangi bir problem oluşturmuyor. Bakın jeneratör yine çalışmaya başladı. Jeneratörün çalıştığını göstermek için kafesin dışında da böyle saçaklar var ve onlar da uçuşmaya başladı. Ama bak içerideki oyuncağı görüyor musunuz? Sıfır hareket. Çünkü şu an bir Faraday kafesin içerisinde içeride yük barınamaz. Yük barınamadığı için de içeride herhangi bir hareket yoktur. Peki bunun mantığı ne? Mantığını açıkladım. İçeride yük yok. Daha açıklayıcı versiyonu da şu. Bakın kafes eksiyle yüklü. Güzel. Bakın jeneratör eksiyle yüklü. Ve bayağı da güçlü. Etrafını etkiliyor. Bu kafes de iletken. Kafes iletken olduğu için ne yapacak? Artıları yakınına çekecek kafeste ama dışarıdan, eksileri de uzağa itecek. Hatta buradaki saçakları uçuşturan şey de bu eksiler. O saçaklar da eksiyle yükleniyor. Az önceki kızın saçları gibi oluyor. Şimdi normalde buradaki oyuncak nötr ama daha kolay anlamanız için ona bir yük atayım. Diyelim ki artı işaretli olsun. Şimdi jeneratör eksiyle yüklü olduğu için bunu kendine doğru çekiyor bir kuvvetle ama buradaki artılar da itiyor. Hatta şu eksiler de buna yardımcı oluyor. Bu ikisinin toplamı bunun kadar olduğu için burada hiçbir hareket olmuyor. Olayın mantığı budur. Şimdi bir de asansörde telefon çekmeme mevzusunu evde kendi şartlarımızda deneyelim. Bakın telefondan kendimi arıyorum ve şu an telefon gayet de çalıyor gördüğünüz gibi. Kapattım, durdu. Yanda bir alüminyum folyo var. Ben bunu alüminyum folyoya sarıp aynı işlemi bir daha tekrarlayacağım. Alüminyum folyo iletken. Dolayısıyla şu an güzel kapatabilirsem bir Faraday kafesi görevi görecek. Tamamen kapattım. Şimdi bir daha arayacağım. Bir daha arıyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Duydunuz, aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Çünkü sinyaller bunun içine giremiyorlar. O telefonu çaldıracak sinyaller Faraday kafesine takılıyorlar diyebiliriz. Şimdi daha da tuhaf bir şey göreceksiniz. Açtım kafesi. Tekrar arayabilirim. Telefon çalacak. Evet, gördüğünüz gibi telefon çalıyor. Çalarken kapatırsam ne olur? Çalarken kapatırsam çalmaya devam eder. Tuhaf olan şey şu. Ben telefondan kapat düğmesine bastığım halde çalmaya devam eder. Sesi duyuyorsunuz. Kapattım, hala duyuyorsunuz. Çünkü bu sefer de telefon çalarken kapat düğmesine bastığımda telefonun kapanması için sinyal girmesi lazım telefona. E yine Faraday kafesinde yine giremiyor. Dolayısıyla telefona kapat komutu gitmiyor. Telefon da çalmaya devam ediyor. Evet, geldik son kısmımıza, yani topraklama kısmımıza. Buna aslında elektroskop dersimizde az buçuk değinmiştik. Topraklamak demek yüklü bir cismi dünyaya bağlamak demek. Fakat şöyle bir durum var. İki tane kürenin dokunması gibi. Kürelerden biri R yarıçaplı, diğer küre bunun yanında sonsuz R yarıçaplı kabul edilebilir. Yani dünyanın boyutlarının yanında bizim günlük hayattaki cisimlerimiz o kadar küçük ki yok hükmünde. E biz ne yapıyoruz? Diyelim ki bunda artı Q var. E dünya nötr, tamam. Toplam yükümüz artı Q. E bunu paylaşacağız. Kimin yarıçapı daha çoksa o daha çok alacak. E adamda sonsuz yarıçap var. Burada bir paylaşım olmaz. Hepsini o alır. Toprağa bağlanan yüklü cisimler nötrlenir gençler. İster artı olsun ister eksi olsun.
Toprak cisimleri nötrler. Bakın eksi yüklü bir cismimiz var. Şu toprak sembolüdür. Toprağa bağlanmış, nötr hale geçecek. Nötr hale nasıl geçer? Fazlalık elektronlarından kurtulması lazım. O fazlalık elektronlar toprağa gider diyebiliriz. Bütün elektronları gitmiyor. Nötr hale geçiyorsa içeride artı eksi eşit miktarda olduğunu biliyoruz. Hocam niye bütün elektronlar gitmiyor? Sonuçta dünyaya bağlılık. Bütün elektronlar gitsin. Dünyaya bağlılık da burada da artılar var. Bütün eksilerin gitmesine müsaade etmeyen artılar bunlar. Sadece nötr hale gelirsin. Sadece fazlalıkları verirsin. Eğer artı yüklüysem ne olur? Yine ben nötrleneceğim. Burada artı fazlalığı var. Nötr hale geçmem için yeni elektronlar gelmesi lazım. Yani topraktan, dünyadan cismimize elektronlar gelir. Bu fazlalık artıları da nötrler. Dolayısıyla cismimiz nötr hale gelir. Günlük hayatta prizlerimizde şu metal kısımlar topraklama kısımlarıdır. Elektrik tesisatlarında toprak hattı bulunur. O toprak hattı da şu an sağ tarafta gördüğünüz gibidir. Bayağı burada kalın, uzun, bakır bir kazık var. O bakır kazık bütün evin tesisatından gelen kabloyla binanın toprağa bağlanmasını sağlıyor aslında. Bunun olayı nedir? Bazen evinizde bazı şeyler ters gidebilir. Elektrik tesisatında kısa devre olabilir ve bir anda şehir şebekesinden çok fazla akım çekiyor olabilirsiniz. Mahallenizde trafo diye bir şey var. Trafodan size elektrik geliyor. Evinizdeki bozuk bir alet yüzünden bu gelen akımda devasa artış olabilir. Bu çok tehlikeli. Çünkü fazla akım demek ısı enerjisi demek, ısı enerjisi demek yangın demek. Bu yüzden toprak hattı yapıyoruz ki bu elektrik tesisatını böyle bir bakır kazıkla toprağa bağlıyoruz ki şuradaki fazlalık yükleri toprağa aktaralım. Böylece evi korumuş olalım. Yani aslında bir nevi sigorta görevi görüyor. Geçen derste elektroskop deneyi izlemiştik. Aynı deneyi bir daha izliyoruz. Çünkü burada topraklama var. Orada da azıcık bahsetmiştim ama artık daha detaylı biliyoruz. Eksiyle yüklenmiş bir plastik çubuğu nötr bir elektroskoba yaklaştıracak. Yaprak açıldı. Neden yaprak açıldı? Çünkü bu eksi yüklü çubuk artıları kendine çekti. Eksileri yapraklara gönderdi. Eksi eksi ittiği için yaprak açıldı. Bu haldeyken parmağıyla metal topuza dokundu ve yapraklar kapandı. Çünkü ben şu an aslında elektroskopu toprakladım. Yani elektroskopu nötrledim. Hocam biz metal topuza dokunduk. Yapraklar niye nötrlendi? Fark etmez. Bunlar bir iletkenle birbirlerine bağlılar. Bütün elektroskopu nötrlemeye çalışıyoruz şu an. Fakat buradaki eksi yüklü çubuk burada olduğu müddetçe burada bazı artıları tutar. Tamamen nötrleyemezsin. Bu adam toprağa kafa tutuyor. O yüzden gidebilenler, yani şuradaki elektronlar adamın parmağı üzerinden, ayaklarından toprağa ulaştı. Buralar nötrlendi. Fakat şurada biraz artı kaldı çünkü bu eksi yüklü çubuk onları tutuyor. Bu yüzden adam elini bıraktığında yapraklar tekrar açılacak. Çünkü buradaki artılar bütün elektroskoba dağılacak. Yapraklar artılar gelecek, birbirini itecek. Tamamen nötrlenseydi böyle bir şey mümkün olmazdı. Şu an yapraklar açık, artıyla yüklü ve tekrar parmağıyla dokunuyor ve bu sefer çubuk falan da yok. İşte şimdi tamamen nötrlendi, yapraklar kapandı ve topuz da nötrlendi.
Nötr iletken bir küreye pozitif yüklü bir cisim şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Cisim uzaklaştırılmadan anahtar kapatılıp kürenin A noktasından toprak bağlantısı sağlanıyormuş. Şimdi sorunun geri kalanını okumadan şurayı bir incelemeye çalışalım. Ben artı yüklü bir cisim yaklaştırdıysam eksileri yakınıma çekerim. Artıları da uzağa iterim. Artılar uzakta. Bu çubuk buradayken anahtarı kapatıyormuşuz. Yani toprak bağlantısını sağlıyoruz. Toprak bağlantısı ne demek? Bu metal nötrlenecek demek. Her yeri ama müsaade edildiği müddetçe. Aynı deney videomuzdaki gibi bu çubuk burada olduğu müddetçe burada biraz eksik kalır. Tamamen bu küre nötrlenemez. Buralar nötrlenir. Geri kalan yerler nötrlenir ama şurası eksik kalır. Bu andan sonra anahtar tekrar açılıp cisim uzaklaştırılırsa kürenin son yükü ne olur? Her yer nötr oldu, burası eksi oldu. Anahtarı açtım, toprak bağlantısını kestim. Hala her yer nötr, burası eksi. Bu çubuğu da gönderirsem buradaki eksiler bir arada kalamayacaklar. Ne olacaklar? Birbirlerini itip en dış yüzeye dağılacaklar. Dolayısıyla bizim küremiz tamamen eksiyle yüklenmiş olacak. Son işareti eksi olacak. Toprak bağlantısı kürenin B noktasından yapılıp aynı süreç tekrarlansaydı kürenin son yükü ne olurdu? Güzel. Bakın ben bu toprak bağlantısını şurada A'dan değil de şöyle B'den yapsaydım. Hatta bir anahtar koyup öyle çizelim. Biz buraya eksileri toplamıştık, artıları da uzağa göndermiştik. Burada çok önemli bir şey öğreneceksiniz. Teli nereye bağladığımın hiçbir önemi yok. Ben iletken metal küreyi toprağa bağladım. İster A'dan bağla, ister B'den bağla. Anahtarı kapattığın anda bu küreyi nötrlemeye çalışıyorsun. Müsaade edildiği müddetçe de her yerini nötrlersin. İster buradan bağlanmış olsun, ister buradan bağlanmış olsun. Her yer nötr olacak. Burası da nötr olacak, buralar da nötr olacak. Yine buradaki bazı eksiler gidemeyecek çünkü çubuk tutuyor. Yine anahtarı açıp aynı süreçleri tekrarladığımda yine aynı küreyi elde edeceğim. Eksiyle yüklenmiş küreyi. Hocam olur mu öyle şey? Az önce teli buraya bağladığı için artılar gitmişti. Şimdi biz teli B'ye bağlıyoruz. Tam eksilerin olduğu yere, orayı nötr yaparız. Yapmayız. Bu çubuk olduğu müddetçe bu eksiler hiçbir yere gidemez. Burayı anlamanız çok önemli. Telin nereye bağlandığının bir önemi yok. Tel küreye bağlandı. Küre nötrlenir. Ama müsaade edildiği müddetçe. Nasıl olacak hocam yani? Şimdi artıları nötrleyeceğiz. Eskiden elektronlar direkt buradan geldiler. Bunları nötrlediler. Şimdi elektronlar buradan böyle gelip buraya gidip burayı nötrleyecekler mi? Evet, aynen öyle olacak. Dolayısıyla A şıkkı ile B şıkkının hiçbir farkı yok. Geldik dersimizin son sorusuna. Yüksüz haldeki bir elektroskopa şekil birdeki gibi negatif yüklü bir cisim yaklaştırılıyormuş. Elektroskop bu haldeyken şekil ikideki toprak bağlantısını sağlayan anahtar kapatılıyormuş. Yeterince beklendikten sonra bağlantı kesiliyormuş ve cisim uzaklaştırılıyormuş. Buna göre tüm süreçte yaprakların hareket durumunu ve yük işaretini açıklayınız. Bütün olayı analiz et diyor yani. Son dakika golünü attı. Şimdi bizim elektroskopumuz yüksüz, yani nötr. Aslında yapraklar başlangıçta kapalı o zaman. Güzel. Ben buna eksi yüklü bir çubuk yaklaştırıyorum. Artıları o zaman topuza çekiyorum. Eksileri de yapraklara gönderiyorum. Yapraklar birbirini itiyor ve yapraklar açılıyor. Şimdi bu konuma geldik ve eksi yüklüyüz. Güzel. Bunu buraya taşıyalım. Buralarda eksiler var. Buralarda da artılar var. Elektroskop bu haldeyken, yani çubuk hala yanımda, yüklenmiş durumdayım. Anahtarı kapatıyorum. Böylece toprak bağlantısını sağlamış oluyorum. Elektroskopu dünyaya bağladım. Şu an ne olur?
Elektroskop dünyaya bağlandığına göre müsaade edildiği müddetçe nötrlenir. Mesela bu çubuk burada olmasa komple nötrlenir. Topuz da nötr olur, yapraklar da nötr olur. Ama bu çubuk buradaysa aynı deneyde izlediğimiz gibi şuradaki artıların bir kısmı hiçbir yere gidemez. Geri kalan her yer nötr olur. Yapraklar kapanır. Yapraklar nötr olur. Buradaki eksiler bu hat üzerinden dünyaya ulaşırlar. Artılar zaten bir yere gidemiyorlardı. Artıların nötr olması için dünyadan elektronların gelmesi gerekiyordu. Gelemiyorlar çünkü bu çubuk da eksi, onların gelmesine müsaade etmiyor olarak da düşünebilirsiniz. Peki yaprakları kapattık. Metal topuzumuzda hala artılar var. Bağlantıyı kestik. Yani dünya ile irtibatımızı kopardık ve cismi de gönderdik. Aslında benim deneyin soru hali bu. Birebir aynısı. Şu an yapraklarımız kapalı. Burada da artılar var. Çubuk uzaklaştığı anda bunlar böyle bir arada kalamayacaklar. Gidebildikleri her yere yayılacaklar. Çünkü birbirlerinden nefret ediyorlar. Artı artı iter. Ne olur? Topuzdaki artı yoğunluğu biraz azalır. Yapraklara artılar gider. Yapraklar aynı yüklendiği için yapraklar açılır. Topuz artı, yapraklar artı. Ne soruyordu bize? Hareket durumunu, yük işaretini. Her şeyini böylece açıklamış oldum. Bu video bu kadar. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.